Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz setler. Setler de aynı diziler gibi içerisinde birden fazla eleman tutabilen yapılardır. Yani dizilerden tek bir farkı vardır setlerin. O da aynı elemanı birden fazla kez içerisinde e, tutamazlar. Şu şekilde göstereyim e, diziler aralarındaki farkı. My array diyorum ve array of oluşturalım bir tane. İçerisinde bir, iki, iki, üç, dört olsun bunun. Bir tane de set oluşturayım. Bunun ismi de my set olsun. Bunu da set of diyerek oluşturabiliriz. Buraya türünü veriyoruz. bir, iki, iki, üç, dört. Tamamıyla yukarıdakiyle aynı yapıyı oluşturdum. Şimdi println yapalım. Ve bunlar size'ını alalım. Size almayı öğrenmiştik. E, bunun içerisinde ne kadar eleman varsa onu bana döndürür. Bunun içinde beş tane olduğu için bana burada beş verecek. Ama sette aynısını verecek mi? Onu bir deneyelim. myset nokta size. Şimdi bunu çalıştırayım şöyle. Evet, array of'ta beşi verdi ama set of'ta dört verdi. Çünkü buradaki ikiye iki tane iki olduğu için bunları bir tane olarak saydı. Ben buraya istediğim kadar iki koyabilirim. İstersem on tane, istersem elli tane iki koyayım. Hatta birden fazla üç de koyabilirim. Ee, birden fazla, pardon üç dedim, dört de koyabilirim istediğim kadar. İçerisinde dört tane farklı eleman olduğu sürece bana ekranda dördü verecektir. Tekrar çalıştırıp tekrar dördü verdiğini görüyoruz. İçerisinde kaç tane farklı eleman varsa onu verir set of'lar. Şimdi set of şöyle eski haline getiririm bunu. iki, üç, yirmi üç yazdık. üç ve dört. Evet, set of'ları dizilerdeki gibi index çağırarak e, getiremiyoruz. Şöyle deneyelim. My set e, index sıfırı getir dediğimde bana uyarı veriyor. Setlerde e, böyle bir çağrım yok. Bildiğimiz gibi dizilerde var. Dizilerde şöyle println my array sıfır dersem ben bana sıfırıncı indeksi getirebilir. Ama setlerde bu yok. Setleri e, for each ile çağırabiliriz. E, şöyle my set nokta for each println it. Şimdi biz bu for each'leri henüz öğrenmedik. Birkaç video sonra öğreneceğiz e, for each'leri. Şu anlık şunu bilseniz yeterli. Bu for each e, bu setin veya array'in, array'de de çalışır for each, İçindeki elemanları tek tek ekrana yazdırır. Şu anlık bunu bilseniz yeterli. İlerleyen videolarda daha detaylı öğreneceğiz. Şimdi ben şu println'leri yorum satırına alayım şurada. Ve şunu çalıştırırsam şu şekilde bir, iki, üç, dört. Bakın buradaki ikiyi iki tane olmasına rağmen bir kez yazdırdı. Ama bunun aynısını Ee, bunun aynısını üstteki my array'de yapacak olsaydım şöyle for each println it bana ikiyi iki kez yazdıracaktı. Yani bir, iki, iki, üç, dört şeklinde yazdıracaktı. Evet, son olarak hash setleri görelim. Val my hash set e, eşit e, ne diyecektik? Hash set of mu? Hash set. Buraya tür belirtiyoruz. Bu sefer string diyelim. Burada e, yine array list mantığındaki gibi şu içeride tanımlama yapamıyoruz. Gelip şu altta add diyerek tanımlama yapabiliriz. Burada da şöyle cat diyelim. My hash set nokta add. Şöyle yine cat diyelim. Yine üstteki set of'taki mantık hash set'te de çalışır. Şu an ben size'ını ekrana bastıracak olursam bana bir yazdıracaktır. Çünkü aynı elemanın iki tane var. Şöyle çalıştırayım bunu. Ve gördüğümüz gibi bir yazdırdı. Şu üsttekiler şuradaki for each'ten geldi. Bir ekrana yazdırdı ama burada e, küçük harf büyük harfe dikkat etmek gerek. Şurada bir tane harfi bile büyük yapsam, şu C'yi büyük yapayım. Bana şimdi iki tane eleman olduğunu söyleyecektir. Gördüğümüz şekilde. Yine bunu for each ile şu yukarıdaki gibi çağırabiliriz. Ama şu an ona kafanıza takmanıza gerek yok. İlerleyen videolarda daha detaylı göreceğiz for each'i. Setler genel olarak bu şekildeydi. İçerisinde aynı elemandan birden fazla varsa onu bir taneymiş gibi algılar. Set of ve hash setler. Türü string olabilir, boolean olabilir, double olabilir, herhangi bir şey olabilir. Ben e, integer ve string'de bunu gösterdim. Diğerlerine de siz bunu e, uyarlayabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.